Selam millet, ben Şefik ve bu da Crucible yeni oyunlardan biri. Dün çıktı, hatta çıktığı gibi canlı yayında da oynadık. Ücretsiz bir e, nasıl diyeyim, shooter oyunu ve üç ayrı modu var. E, başta bunu bilmeniz lazım çünkü oyunu bir yerde, herhangi bir yerde görüp izlediğinizde tek bir mod san- e, var sanabilirsiniz. üç tane ayrı modu var. Bende niyeyse iki tanesi gözüküyor. E, üçüncü nereden çıkıyor bilmiyorum. Oyundaki modlar şöyle. Bir tanesi Heart of the Hives. Burada dörder kişilik iki takım karşı karşıya geliyor. Amaç da şu. E, haritada, haritanın farklı yerlerinde hive'lar e, beliriyor zamanla, belli zaman aralıklarıyla ve bunları yok ettikten sonra bunun kalbi yere düşüyor. Bu kalbi toplamaya çalışıyorsunuz, almaya çalışıyorsunuz. üç kalp toplayan takım maçı kazanıyor. Alpha Hunter iki kişilik takımların oyunda Battle Royale tarzında bir oyun. Yani sekiz takım bir araya geliyor, karşı karşıya geliyor. İkişerli, e, her takımda iki kişi var. Ve tabii ki amaç maçın sonunda hayatta kalan son takım olmak. Bunun dışında bir mod daha var. Acaba arcade'de gözüküyor mu? Burada gözüküyormuş. Hemen buldum. Harvester Command e, biraz daha eğlencelik ve uzun süren, e, tahminimce uzun süren bir maç. Çünkü bunda e, oyunda, daha doğrusu haritada Harvester'lar var ve bunlardan esans toplanıyor. Oyundaki amaç da şu. dört kişilik, e, aslında sekiz kişilik iki takım, dörderli partiler kuruluyor sanırım. Yani dört tane dört kişilik parti iki takıma ayrılıyor. Ve bu Harvester'ları ele geçiriyorsunuz. Ele geçirdikten sonra size puan yazmaya başlıyor. Ve bu puan, toplam puan yüze ulaştığında yüze ulaşan takım kazanıyor. Bu arada Harvester bir ele geçirdiği zaman karşı takım da onu gidip alabiliyor. Ee, bunun dışında oyunda, e, oyun tamamen ücretsiz. Battle Pass sistemi var. E, on tane karakter var.
Ready for action.
Bu arada bu karakter menüsü değişmiş olabilir mi emin değilim. on tane karakter var ve her karakterin kendi özellikleri var. İşte e, silah kullanımı vesairesi. Ben şunu da çok oynadığım için normal bir silah olan bir karakter bu. Kaptan Mon- Mendoza. İşte bunun klasik silahı var. Ee, bir tane flash grenade var. Onun dışında e, supply drop çağırabiliyor. E, bir de koşabiliyor. Onun dışında da e, sağ tıkla aim alabiliyor. Ki her karakter e, silahlı olmadığı için hepsinde böyle sağ tıkla aim almak gibi aslında akla gelen en basit özellik yok. Bunun dışında bir de karakterlerin yetenek ağaçları var. Haritada esans topladığımızda level atlıyoruz. Takım olarak level atlıyoruz. Aslında tek kişi girdiğimizde de tek kişi başımıza da level atlayabiliriz. Ee, burada level atladığımızda hangi özelliği kazanacağımızı seçiyoruz. Normal işte ikiye geldiğimizde zaten bu direkt bu gelecek. Burada bir tercih şansımız yok ama bir, üç ve beşinci level'larda farklı seçenekler var. Bunları seçtiğinizde maça girmeden seçiyorsunuz bunu. Maç içinde level atladığınızda otomatik olarak o özellikler açılıyor. Ee, karakterlerimizin çoğu insan olmakla beraber böyle enteresan tipler de var. Ve bunların hepsinin de aslında bir e, bilgisi, biyografisi vesairesi var.
Ready for action.
Bunun dışında ne var derseniz karakterleri burada görüyorsunuz. Karakterlerin e, bol bol kozmetik seçeneği var. E, komple skinleri de var. Burada görebildiğiniz gibi, hatta şöyle göstereyim. Bir tanesi de buymuş.
E, bunun dışında drop pod, e, haritaya aşağı, haritada aşağı indiğimiz, haritaya düştüğümüz podun dış görünümünü seçebiliyoruz. Onun dışına etiket de yapıştırabiliyoruz. Böyle bir e, kozmetik var. Emotlar var. Klasik emojiler var ve voice line'lar var. Karakter seslendirmeleri. Burada da işte dediğim gibi biyografilerini görebiliyorsunuz. Battle Pass'te klasik e, ödüller veriliyor. Orada Battle Pass'i aldıktan sonra bu arada Battle Pass tamamlarken alacağınız kredilerle Battle Pass'in parasını çıkarıyorsunuz. Hatta fazlasını kazanıyorsunuz. E, bu da yanınıza kar kalabiliyor. Challenge'lar var klasik, e, günlük ve haftalık olarak şu an sekiz hafta e, belirlenmiş. Bir de sezon öncesi görevleri var. Bunları da e, burada görüp tamamlayabiliyorsunuz. Günlük görevler tabii ki her gün yenileniyor. E, bir de mağaza var. Burada da ekstra yine şu kredilerle alınabilecek e, skinler var. Karakter skinleri, sesler vesaire her şey var. Bayağı bir özetledim. Şimdi bir de oyunun herhangi bir modunu açıp size oynanış nasıl, e, oyunun mekanikleri nasıl onu göstereyim. Burası maç öncesi ekranı. Harvester Command'ı seçtim. Arcade olduğu için takımlarda aynı karakterden birkaç tane bulunabiliyor. Onu fark ettim şu anda. Diğer modlarda böyle bir şey yok. Yani her karakter her takımda bir tane olabiliyor. Karakterlerin de bu arada sınıfları yazmasa da aslında hepsinin bir sınıfı var denebilir. E, kimisi tank, kimisi support gibi, kimisi de e, daha çok saldırı odaklı diyebilirim. Şimdi haritaya bir kere düştüğünüzde
The truth is down there.
You now heal when you swap weapons.
bu şekilde başlıyorsunuz. Ve başlıyorsunuz yaratık kesmeyi. Yaratık kesmenin olayı şu. Bu arada ben bu karakteri almak istememiştim ama bana bu karakter gelmiş. Hemen şöyle kaçayım. Şunları öldürmem gerekiyor. Ki bunun esansını alayım. Esansını aldığımda e, bunlar skor olarak burada sayılıyor mu? Pardon, bu level atlamamı sağlıyor. Level atladıkça e, bir saniye şu silahı değiştirelim. Şunu da bir shotgun'la öldürelim. Level atlıyorum. Level atladıkça özelliklerimi açıyorum. Şöyle bir haritaya bakalım. Ee, yaratık da varmış etrafında. Şöyle bir gideyim. Ee, şu şuna gidebilirim.
Eyes on the prize.
C'yi ele geçirebilirim. Bu karakteri ben çok sevmemiştim ama niyeyse bu gelmiş bana. Seçtiğim karakter bu değildi halbuki. Ee, bunun iki tane silahı var ve silahların reload'unu manuel yapamıyorsunuz. Silah değiştirdiğinizde kendi reloadlanıyor. Bir de bunda koşma olayı yok. Ee, bu sadece şöyle dashleyebiliyor ama onun da cooldown'u var. Bir de bıçak atabiliyor. Onun ne kadar güçlü olduğunu da oynadıkça artık görebiliriz. Yalnız buraya geldik neredeyse.
This one's empty.
Ben şunu, şu değil pardon. Şuradan başlatayım. Bizim takıma puan kazandırmaya başlayayım. Yüzde bitecek. Ee, A ile D'yi almışlar. B ile C'yi de biz almışız sanırım. Şu an ben
Good.
C'yi de aldım. üç yer bizde. Peki nasıl puan kazanacağız? Burayı aldığımızda sadece puan gelmiyor anladığım kadarıyla. Şuradan da sağlık alabiliyoruz. Güzel. Dolduralım iyice. Puan almaya başladık. Güzel. Şimdi orada bir çatışma var. Bir çatışmaya da girelim. Bu arada silah değiştirdim. Reload'unu yapmış olayım. Aa, burada olay var direkt. Hemen kilidi çalarım öyle. Silah da değiştirelim.
Shock and awe.
Victory beacon incoming.
O robotun bu arada olayı yere böyle...
Okay. Got a swap.
Bu çok kötü bir karakter bu arada. Acayip yakıyor. Ama neyse ki öldürdük. Yalnız ben yandım. Tekrar silah değiştireyim. Bu arada her yeri kaybetmişiz. Biz burada oyalanırken biz C'yi aldık. C bizde, evet. Biz burada şeyle uğraşırken, düşmanlarla uğraşırken her yeri almışlar. Şu
Essence eruption detected.
Eyes on the prize.
E'ye gitmemiz lazım. Yani doğuya. Bunu yapmadığınız sürece, düşman odaklandığınız sürece maçı kazanmanız mümkün değil. Diğer modlarda bu arada genelde takımlar bir arada e, dolaşıyor. Yani biz öyle yaptık en azından, mantıklı olduğunu düşündük. Bir arada dolaşınca dörde dört savaşlarda ayakta kalmak daha e, muhtemel. Şu silaha geçeyim. Bu makinalı en azından. Ya o kadar uzak mı ya gideceğim yer? Ha, geldim. Burayı biri tutuyor mu acaba? Tutmuyordur herhalde. Ben de şurayı ele geçireyim. Biri gelirse tek başıma burada ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda e, takımla iletişim halinde olmadığım için ha, biri daha geliyor yardıma.
This will do.
Güzel. üç yer bizde. Aslında tutmamız lazım. Herkes bakın buraya geliyor. Biraz böyle bayrak tutmamız lazım gibi olay var ama oyun yeni çıktığı için herkes de deniyor. Şuraya gitmemiz lazım.
Heads up on the harvest.
Orada bir silah gördüm ben. Bu arada level'da atladım.
You now inflict more damage when equipping weapons.
Hiç yaratık kesmediğim için boost alamıyorum. Bunu biri ele geçiriyor mu? Temiz gibi. Şu sağlık şeyi vardı. Nerede o? Değil mi? Ha şu. Normalde bunları da direkt kullanamıyoruz diğer modlarda ama burada şuradan biri, bizimkiler daldı. Dört kişi bir adama daldılar.
Essence eruption in progress.
Bakalım bizden biri geliyor. Esans topluyor o da. Bu arada etrafta da sağlıkla ilgili şeyler var. Yalnız şu robotu almamız lazım.
This one's empty. I'm out of energy. Die! Got a swap.
Bunun içine girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz.
Shock and awe.
Bunu da aldık. Robot ne oldu? Aa, bayrağı kaybettik. Çünkü robot bayrağa doğru gidiyor.
What's your hurry?
Abi hepsini birden almışlar. Takım şu an hiçbir şeyimiz yok. Ne onun adı? Ee, koordinasyon yok. O yüzden karşı taraf bayağı görev odaklı oynarken bizimkiler geziyor sanırım. Ben yine burayı da alayım. En azından bir yeri almış olalım. Güzel.
Interesting.
I'm out of energy.
O da öldü. Güzel.
Location targeted.
Şuradan ben de sağlık alayım.
This one's empty. What's your hurry?
Nereye gitti o ya?
Gotta swap. Booyah! Bring it on.
Buraya kalabalık geldiler yalnız ve benim sağlığım bitmek üzere. Bu arada sağlık paketi de alabiliyorsunuz yerden. Onu da kullanabiliyorsunuz. Şu an ben bir tanesini kullandım.
This one's empty.
Buraya bayağı kalabalık geldiler. Bir dakika, şurada bir tane daha vardı.
You can now dash more often.
Tutabilsek puan alacağız da.
I'm out of energy.
Bunu da aldım. Güzel. Oo, bayağı kalabalık geldiler.
This might sting. Booyah!
Denk getiremedik.
Gotta swap.
Health boost pods incoming.
O da kaçtı. O da bayağı hareketli bir karakter bu arada. Onu da öldürdüm.
Don't forget this. Inertia gun online. This one's empty.
Neredeyse öldü.
Bring it on.
O da öldü. Bir tane daha geldi. O da beni alacak muhtemelen.
Die! Gotta swap.
Over here. Interacting with the objective.
Ben onu öldüremeden
I'm out of energy.
öldüm. Öldüğünüzde ne oluyor? Öldüğüm iyi oldu. Ee, haritada bu noktalar var. Bunlardan birini seçiyorsunuz ve oraya yine o cihazınızla, o podla beraber düşüyorsunuz. Şimdi hangi bayrağa gitsem diye düşünüyorum. Ee, seçmediğim için random attı galiba. Ya da biri seçili miydi görmemiştim. Biraz da yaratık kesmem lazım ki level atlayayım. Şu an neredeyim ben? Haritanın bir kenarına attı beni.
Let's see what Crucible has for me.
Şöyle bir şeye dönmemiz lazım. Şu D'ye gitsek güzel olur aslında. D'yi almış oluruz. Etraftan da biraz daha level, dört level olmuşum aslında. Normalde bu kadar hızlı level atlanmıyor. Nerede o?
Coming through.
Şu bizimkine yardım edeyim dedim de kim peşindeyse onun kayboldu. Bizim yalnız D'ye gitmemiz lazım.
At my mark. Ah, you've been practicing.
Essence eruption has subsided.
This one's empty. Shotgun up.
Şu an görünmez oldum.
Inertia gun online.
Şunu ele geçireyim. Sen beni korursun bence.
Hmm.
Güzel.
Interesting.
Use your eyes.
Şimdi oraya geçti o. Şunu alayım. Lazım oluyor. Şunu da alayım.
Spitters detected inside the containment barrier.
Güzel. Bu arada dört tane yer ele geçirdik. Bayağı iyiyiz. Burada bekleyebiliriz aslında.
Easy operation.
O e, birbiriyle haberleşmeyen takım bir anda...
Setting target.
Aha, şuradan geliyor. Gelsin bakalım. Bizim yakın durmamız lazım yalnız. İki kişiyiz. O sanırım benim favori karakterim. Gerçi çok fazla karakter de seçmedim oyunda ama. Bakalım gelirse. Güzel, burayı tutuyoruz. Dört bayrak biz de öne de geçtik.
You now have more energy for each weapon.
Nerede o?
Location targeted.
Tabii hızlı öldürmüş olamazsın diyecektim.
Nothing like a knife. Die! I'm out of energy. Overheat!
That harvest.
Got a swap.
Buraya bayağı kalabalık geldiler. Şunu alabilecek miyim?
Lay down. Booyah!
One step closer.
This one's empty.
Ah, you've been practicing.
İki kişi üstten beni korursun sen.
Find red.
Bir saniye şuradan sağlık doldursam. Sanırım o öldürdü birini. Baktığım Allah. Güzel.
Chalk up another one.
Güzel güzel, fena gitmiyoruz. Galiba bu maçı kazanacağız.
Okay.
Kazandığımız bir maçı gösterebilirsem bayağı güzel olur. Burayı da güzel tuttuk yalnız iki kişi. Allah.
I'm out of energy.
Location marked.
Bir level daha atladık. Biraz daha sağlık basayım. doksan üç olduk. Aha geldiler.
Ha! Die!
Beni kör etti.
This one's empty.
Nasıl bir özelliği varsa.
You're not getting away. Nothing like a knife.
Find red.
I'm out of energy.
O öldü bu arada. Şunu da ben alamadım. Sağlık paketi kullanayım bir tane. doksan yedi olduk ya. Aldık bu maçı, aldık. Aldık aldık. Şunun çiçeği kalmış burada. Robotun da bu çiçeği vardı sanırım.
One's empty.
Güzel, sen de onu indirdin. doksan sekiz olduk. Burası bizde. Şunları da alayım bari. Bu arada bayrak çoğunluğu onlara geçmiş. Ee, bizim bir yer almamız lazım. Bir puan bir puan onlar alıyor. Hemen bakalım. Şu C'yi almamız lazım. Fazla bayrak onlarda olduğu zaman puan onlara yazmaya başlıyor tabii ki.
Objective present. And at my mark.
Hemen şu bayrağa gidelim çünkü puan bir anda doksan dokuzda kaldık. Gerçi düşman öldürünce de puan veriyor galiba. Şöyle aradan sızsam, onlar beni fark etmeden bunu çevirsem, savaş devam ederken acaba olur mu? Bakalım. Bir puan alırsak bunu çevirince çevirdik.
This will do.
Şimdi bir puan gelecek. Ve kazanacağız sayemde. Tamamen benim sayemde oldu.
Much more efficient Yes.
Bu arada bakıyorum. En çok kill'i ben almışım. En çok hasarı ben vermemişim.
Every time I win a match, I hear my Ohana cheering for my squad.
Çünkü daha güçlü karakterler var. Şu benimle olan şuydu galiba. Ee, esans toplamada da çok iyi değilmişim ama maçı kazanmayı bildik.
I'll do whatever it takes.
Bu arada karşıda biri bayağı bir esans toplamış. Bu kadar esansı diğer modlarda toplasa daha etkili olabilirdi. Bu arada haritada bazı eventler de var. Ee, bu modda denk gelmedi ama onları yaptığınızda da ekstra geliriniz oluyor. Ee, kazancınız oluyor. Kimisi sağlık veriyor, kimisi enerji veriyor sanırım. Ee, bunları da yine maç içinde kullanabiliyorsunuz. Yani ben şu an etrafta gezerken genelde bayraktan bayrağa gitmeye çalıştım ya da e, bayrağın çevresine takıldım. Biraz yaratık kestim. Normal modda e, Battle Royale'de değil de o Heart of the Hives'da kesinlikle çok fazla yaratık kesmeniz lazım. Çok fazla esans toplamanız lazım. Bu kadar hızlı level atlanmıyor onda. E, bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Ve maç sonunda da gördüğünüz gibi karakterler kendi içinde. Her karakter kendi level atlıyor. Ve challenge'lardaki durumunuzu görüyorsunuz. Toplam X P'nizle beraber bakalım. Aynen Battle Pass'te bir level daha atlamışım. Hatta neredeyse bir level daha atlıyordum. Tabii ki level atladıkça
Great. Another civilian.
böyle e, ekstra kozmetikler de açabiliyorsunuz. Karakterin adı da bu arada Sazan, görmediyseniz. Tüm bunlarla beraber ana menüye dönüyorsunuz. E, Harvester Command'ı gösterdim. Arcade olan modunu. Dediğim gibi diğer modlar daha eğlenceli, daha e, koordinasyon istiyor. Onu tek başıma oynadığım için şu an göstermedim ama canlı yayında iki saat kadar oynamıştık. Merak edenler Twitch'teki canlı yayın kaydından bakabilirler. Heart of the Hives dediğim gibi dört kişilik iki takım. Hive'ları patlatıp kalbini almaya çalışıyor onların. üç tane kalp toplayan kazanıyor. Bu gördüğünüzden farklı bir mücadele. Alpha Hunter'da sekiz tane iki kişilik takımın karşı karşıya geldiği Battle Royale tarzında bir E, mod ve hepsinde esans topluyorsunuz. Etrafta bazı yan görevler oluyor. Onları yapıyorsunuz ve maçı kazanmaya çalışıyorsunuz. Oyun bedava, tekrar hatırlatayım. Direkt Steam'e girip aşağıdaki linkten tıklayarak indirip oynamaya başlayabilirsiniz. Çıkışında biraz server problemleri oldu. Ondan dolayı e, notu düşük olabilir. Biraz da vuruş hissi çok kuvvetli gelmedi bana da. Hatta oynadığımız hiç kimseye, beraber oynadığımız kimseye kuvvetli gelmedi ama e, yepyeni bir oyun. Belki bir şeyleri değiştirirler diye düşünüyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.